İşte bir zamanlar Erkan adında bir adam vardı. Ailesine daha iyi bir yaşam sağlamak için her zaman kararlı bir şekilde çalışırdı. Her gün canla başla çabalıyordu ama ne kadar tasarruf yaparsa yapsın, parası bir türlü yetmiyordu. İlginç olan ise, sınırlı imkanlarla bile başarıya ulaşan insanlarla ilgili hikayeler duyuyordu. Erkan, görünmeyen bir şeyin, neredeyse görünmez bir engelin finansal ilerlemesini tıkadığını hissediyordu. Bir gece, bu durumun nedenlerini anlamak için derin bir şekilde düşünmeye karar verdi. Acaba davranışlarında onu bu sınırlara mahkum eden bir şeyler mi vardı? Sen de hiç böyle hissettin mi? Sanki tüm çabalarına rağmen işler bir türlü yoluna girmiyormuş gibi. Erkan, sorunun belki de parayla olan ilişkisinde olabileceğini sorgulamaya başladı. Parayı nasıl sakladığı ve bu saklama biçimine yüklediği anlam üzerine düşünmeye başladı. Bu sadece bir ayrıntı değil, kararlarının arkasındaki enerji ve niyetin finansal akışını doğrudan etkileyebileceği bir durumdu. İşte o an, küçük eylemlerin ve gizli inançların bazen yeni fırsatların kilidini açabileceğini fark etti. Peki ya sen, bu gerçeği keşfetmeye hazır mısın? Erkan, bu cevapları ararken Hakan adında eski bir arkadaşına rastladı. Hakan da benzer zorluklar yaşamış, ancak şaşırtıcı bir şekilde refaha ulaşmıştı. Derin bir sohbet sırasında Hakan, düşündürücü bir şey söyledi. Erkan, hiç düşündün mü? Parayı sakladığımız yer, finansal durumumuzu etkileyebilir. Sadece kasa ya da banka gibi yerlerden bahsetmiyorum, inançlarımızın bizi sınırlandırdığı yerlerden bahsediyorum. Bu sözler, Erkan'ın zihninde yankılanmaya başladı. Yıllardır paralarını kaybetme korkusuyla sakladığını fark etti. Parayı, ona güven vermeyen, huzursuz hissettiren yerlerde koruyordu. Elindekini kaybetmekten korktuğu için bu kadar sıkı tutunmuştu ki, daha fazlasını kazanma olasılığını farkında olmadan uzaklaştırıyordu. Erkan, bu gerçeğin farkına vardıkça, içinde büyük bir içsel çatışma yaşadı. Acaba kararlarını yönlendiren şey korku muydu? O her zaman temkinli olmayı bir erdem olarak görmüştü. Ancak şimdi, bu temkinli yaklaşımın aslında bir engel haline geldiğini anlamaya başlıyordu. Sanki kaynaklarını endişe içinde sakladıkça, evrene kendine inanmadığına dair bir mesaj gönderiyordu. Şimdi ise, eski alışkanlıklarına bağlı kalmakla yepyeni bir yaklaşımı denemek arasında bir seçim yapması gerekiyordu. Bu seçim, güvenlik ve istikrar konusundaki inançlarını kökünden sarsan bir karardı. Bir gün Erkan, dedesinin sık sık anlattığı bir hikayeyi hatırladı. Hikaye, tohumlarını kaybetme korkusuyla onları ahırda gömen bir çiftçiden bahsediyordu. Zaman geçiyordu ve çiftçi, stoğunu korumak için ne kadar endişelenirse endişelensin, hiç meyve verdiğini göremiyordu. Oysa bu hikayenin mesajı basit ama etkileyiciydi.
Dolaşmayan, paylaşılmayan şey büyüyemez. Erkan, parasıyla da aynı hatayı yaptığını fark etti. Elindekini kaybetme korkusuyla parayı sıkı sıkıya saklıyor, bu yüzden de çoğalmasını engelliyordu. O hayali çiftçi, Erkan'ın kendi seçimlerinin adeta bir aynasıydı. Hakan, ona farklı bir bakış açısı önerdi. Erkan, parayı bir tohum gibi düşünmeye ne dersin? Ona daha büyük bir amaç bul, hem kendi hayatında hem de başkalarının hayatında meyve verecek bir amaç. Bu sözler, Erkan için bir dönüm noktası oldu. Artık mesele, tasarruflarını nereye sakladığından çok, onlara hangi enerjiyi yüklediğiyle ilgiliydi. Erkan, korkusunu inanca dönüştürmeye karar verdi. Önceden şükretme pratiği yaparak ve finansal kararlarını bir amaç doğrultusunda şekillendirerek paranın akışına güvenmeye başladı. Bu süreç, ona gerçek refahın, çoğu zaman, korkularımızın saklandığı o görünmez köşelerden finansal özgürlüğümüzü serbest bırakmakla başladığını öğretti. Haftalar süren düşünme ve küçük değişikliklerden sonra, Erkan derin bir farkındalık anı yaşadı. Evde yalnızdı ve yıllardır çatı katında bir kutuda sakladığı eski birikimlerini düzenliyordu. Kutuyu açtığında, yıllar önce bir finansal krizin ortasındayken kendine yazdığı bir mektuba rastladı. O mektupta, korkunun bir daha asla hayatını kontrol etmesine izin vermeyeceğine söz vermişti. Ancak kendi yazdığı bu sözleri okuduğunda, bu vaadi yerine getirmediğini fark etti. O an adeta bir aydınlanma yaşadı. Korkunun sadece parasını sakladığı yerlerde değil, aynı zamanda zihninin ve kalbinin derinliklerinde de gizlenmiş olduğunu anladı. Bu farkındalık, Erkan'ın hayatında bir dönüm noktası oldu. O andan itibaren, paraya ve korkularına karşı bakış açısını değiştirmeye, güven ve cesaretle yeni adımlar atmaya başladı. Artık biliyordu ki, gerçek zenginlik ve huzur, dış koşullardan çok, içsel bir dönüşümle mümkün oluyordu. Değişime kararlı olan Erkan, sembolik bir karar aldı. Kutuda sakladığı paranın bir kısmını, zor durumdaki ailelere destek veren yerel bir yardım kuruluşuna bağışladı. Sadece bir yardım eylemi değildi, aynı zamanda onu korku ve kıtlık döngüsüne hapseden zinciri kırma çabasıydı. O anda içinde bir şey değişti. Parayı elden çıkardığında hissetmesi beklenen güvensizlik yerine, beklenmedik bir huzur hissetti. Sanki kaynaklarını daha büyük bir iyilik için serbest bırakarak, hayatına yeni bir bolluk enerjisinin girmesine izin veriyordu. Bu hareket, bir son değil, yenilenmiş bir düşünce yapısının başlangıcıydı. Kısa süre sonra fırsatlar ortaya çıkmaya başladı. Erkan, yeteneklerini ve hayallerini bir araya getiren bir projede ortaklık teklifi aldı. Ancak elde ettiği finansal başarıdan daha önemli olan şey, artık hissettiği duygusal özgürlüktü. Artık sürekli kaygıların esiri değildi, çünkü hayatın akışına güvenmeyi öğrenmişti.
Dönüşüm tamamlanmıştı, daha önce onu felç eden zorluklar, artık büyüme ve gelişme için birer sıçrama tahtasına dönüşmüştü. Erkan, gerçek zenginliğin yalnızca biriktirmekten değil, maddi ve manevi kaynakları güvenle serbest bırakıp onların çoğalmasına izin vermekten geçtiğini anlamıştı. Bu keşifle birlikte yolculuğu, korkuyu bırakıp inancı kucaklayarak yaşanan gerçek bolluğun canlı bir tanığı haline geldi. Erkan'ın hikayesi, hayatımızdaki en büyük engellerin çoğu zaman dışsal değil, içsel olduğunu hatırlatır. Kaynaklarımızı sakladığımız fiziksel yerler, taşıdığımız korku ve inançların bir yansıması olabilir. Kıtlık duygusuyla hareket ettiğimizde, yeni fırsatlara kapılarımızı kapatırız. Ancak korkuyu güvenle değiştirdiğimizde, büyüme ve gelişme için alan açarız. Erkan'ın keşfettiği gibi, zenginleşmek yalnızca elimizdeki kaynakları korumak değil, aynı zamanda onları bırakabilmek, tohum ekmek ve meyvelerin doğru zamanda geleceğine güvenmektir. Bu zihniyet değişimi, maddi, duygusal ve ruhsal anlamda bollukla olan ilişkimizde derin bir dönüşüm yaratabilir. Şimdi sana sormak istiyorum, sen neleri kaybetme korkusuyla saklıyorsun? Seni kıtlık zihniyetine hapseden hangi inançlar hala seni tutuyor? Belki de kaynaklarını, yeteneklerini, fırsatlarını ve hatta zamanını daha büyük bir amaç için kullanma zamanı gelmiştir. Buda'nın öğretilerine göre, verdiğimizde alırız, güvendiğimizde ise bizi bekleyen olasılıklara doğru yürürüz. Kalbinin endişeleri sakladığı görünmez köşeler üzerine düşünmene izin ver. Bunu yaptığında, Erkan'ın yaşadığı kadar güçlü bir dönüşüm yaşayabilirsin. Bu mesajın bir hatırlatma olmasını diliyorum. Her türlü engeli aşabilir ve tam bolluk ve güven içinde yaşayabilirsin. Ve şimdi seni dinlemek istiyorum. Kaybetme korkusu veya finansal engellerle ilgili hangi zorluklarla karşılaştın? Daha iyiye ulaşmak için düşünce yapını değiştirmek zorunda kaldığın anlar oldu mu? Hikayeni veya düşüncelerini yorumlarda paylaş. Senin deneyimlerin başkalarına ilham verebilir. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, videoyu beğen ve sevdiklerinle paylaş. Ayrıca, ruhu güçlendiren daha fazla düşünce ve dua için kanala abone olmayı unutma. İnanç ve dönüşüm yolculuğunda birlikte ilerlemeye devam edebiliriz.